Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Sizlere bugün bebe mavisini çıkartmış olduğum bu güzel modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. Böyle şu şekilde aralarına da renk versin diye pembe ip kullandım. Bu şekilde yıldız görünümlü bir modelimiz oldu. Gerçekten çok tatlı, çok kibar oldu. Hanımlar, alt tığ battısını 3 zincir ile çekiyorum. Modelimin ilk başta 3-4 tane, hiç fark etmez kaç tane tığ battısı atlamak istiyorsanız atlayın. Ondan sonra modelimizi yapıyoruz. Modelimize başlıyoruz hanımlar. Şimdi yapılışına geçelim. Ara mesafesinde hanımlar 10 tane tığ battısı atlıyorum. 2 yaptım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 2 4 6 7 8 9 ve sonuncuyu yapıyoruz hanımlar. 3 zincir sıradakinden hemen kapattım. 10 zincir çekiyorum. Hemen ikinci tığ battısından burayı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum hanımlar. Modelimin tersini çeviriyorum. Bu yapmış olduğum yuvanın içinden kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Buranın içini dolduruyoruz hanımlar. 2 zincir kapatıyorum. Bu şekilde.
Ben 10 tane yapıyorum hanımlar. 2, 4, 6, 8, 9, bir tane daha yaptım. Hemen şu görmüş olduğunuz hemen yanındaki tığ battısından bir tane sıkı iğnesiyle burayı sabitliyorum. Bir tane daha yapıyorum sık iğnesi hanımlar. Aynı kutunun içine, aynı tığ battısının içine iki tane sık iğnesi yaptım. Burada da hanımlar 4 zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirdim. Bir doladım. Bu yapmış olduğumuz sık iğnenin hemen birincisinden bu şekilde giriş yapıp 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir, tığımı bir defa doladım. Hemen alttan giriş yaptım hanımlar. Bu şekilde 1 2 3 4 zincir, tığımı bir defa doluyorum. Hemen bu altındaki yuvadan 2 2 olarak çıktım. 4 zincir, bir doladım. Yuvadan girdim hanımlar. 2 2 olarak çıktım. 4 zincir, tığımı bir defa doluyorum. Tekrar aynı yerden 2 2 olarak çıktım. Burayı 10 tane tamamlayacağız şimdi hanımlar. 2 4 5 oldu. 4 zincir, bir doladım. 2 2 çıktım. 4 zincir, bir doladım. 2 2 çıktım. 4 zincir, bir doladım. 2 2 olarak çıktım. Sonuncuyu yapıyorum hanımlar. Bir doladım. Aynı kutunun içinden bu şekilde 10 tane yapıyoruz. 2 4 6 8 10 tane yaptık. Hemen bu yapmış olduğumuz iki zincir ile Hemen yanındaki tığ battısının içinden burayı kapatıyorum. Bu şekilde, şu şekilde göstereyim. Bu şekilde kapatıyorum. Hemen yanındaki tığ battısına bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. Tekrar 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. Bu şekilde hanımlar 10 tane tığ battısı atlıyorum. Ve tekrar bu modelimizden yapıyoruz. Şimdi aradaki bu çiçeğimizin yapılışını göstereyim. İlmeğimizi yapıyoruz hanımlar. Hemen modelimin tersini çeviriyorum. Hemen bu çiçeğimizin orta kısmına gelecek şekilde hemen ortalıyorum. 1, 2, 3, 4.'den hemen girmiş oldum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battısından burayı kapatıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Tığımı bir doladım. Yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 4 zincir, hemen trabzan tepesinden kapattım. 3 zincir, tekrar aynı yuvadan giriş yapıp kapattım. 3 zincir, bir doluyorum. Yuvadan girdim. 1, 2, 2 olarak çıktım hanımlar. 4 zincir, tekrar trabzan tepesinden sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvadan burayı kapattım.
3 zincir, bir doluyorum. Aynı yuvadan girip önce bir, sonra 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzan tepesinden burayı kapattım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı yerden burayı bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimi burada hemen kesiyorum hanımlar. Arka kısmından da iplerini temizleyelim. İpimizi biraz daha küçültelim ki yaktığımız zaman ucunda çok siyahlık kalmasın. Bu şekilde. Hemen geriye doğru yatırıyoruz. Bu şekilde hanımlar, aralarına da bu şekilde yıldızımızı yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Gerçekten çok şık oldu. Hanımlar, isterseniz daha iyi yan yana da yapabilirsiniz. Bu şekilde ara mesafesini de koyabilirsiniz. Sizlere de kolay gelsin hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.